Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz mu desem demesem mi? Çünkü neden arkadaşlar? Mega kutuyu bekliyoruz. Hala ama hala mega kutuyu bekliyoruz. Bir saattir bekliyoruz. Yeni savaşçı Clancy, mega kutular geliyor. Yeni haritalar geliyor. Her şey geliyor. Kostümler geliyor. Saf gümüşler geliyor. Saf altınlar geliyor. Ve biz de bekliyoruz. Arkadaşlar daha canlı yayın açamadığım için video çekiyorum. Yapacak bir şey yok. Yine Brawl Talk'ı da size buradan izletebilirim ama siz bilirsiniz. Brawl Talk'ı buradan da size izletebilirim. <clears throat> Direkt, direkt izleyebilirsiniz ama hala bekliyoruz. Burada videolar var. Biz hala bekliyoruz. Arkadaşlar bu arada dün açıldı mı ben bilmiyorum bak. Dün herhalde bunları mı verdiler arkadaşlar? Dün bunları verdiler mi? 100 tane mega kutu mu verdiler dün? Bir dükkana izin verse gireceğim de. Tekrar dene diyelim. Arkadaşlar isterseniz o sırada benim bir tane daha oyunum var, onu oynayalım. Arkadaşlar Rumble Stars oynayalım. Dur sesi kısayım. Arkadaşlar bu da güzel bir oyun. Rumble Stars futbol, bunu da yeni gördüm. Biraz oynadım sizden önce. Bakalım takımın hazır neler yapabileceğini görelim. Dur, interneti kapalı lan. Tamam açık. Oyna dedim, bakalım bu süper yıldız Rumble'lar ne yapabilir? Aa, kurt. Kurt koş oğlum. Oy, keskin nişancı kurt. Ortaya herkes attı. Kaplan. Kaplan gol. Forvet kaplan. Forvet kaplan attı. Boğayı koy. Köpek. Köpek pandayı bekliyor. Aha, gol mü? Panda vursana. Gol. Tembel panda. Galibiyet. <clears throat> Bir ödül daha diyor. İdman sahaları kilidini aç, açmaya başla. Maç için hazırsın, hadi oynayalım. Adımızı koyalım. Adımız Icardi Radyo olsun. Şöyle başlayalım. Adı nedir? Aa, yeni bir lige çıktım. Bulabilecek yeni Rumble'lar. Oo, Team Sub. Team Sub. 6 galibiyet sandıkları. Aa, kulüp yok. Kirsten'le oynuyoruz. Maç başlıyor. Aha. Köpek köpek yetiş köpek. Hayır.
Oy çizgiden çizgiden. Ya Forvet Kaplan o kadar zorladı ki. Keskin nişancı kurt. Haydi kurt. Kurt vur topa. Kaleciye bomba attım. Panda da köpek. Köpek de panda birlikte. Oy direkt. Köpek de pandayı birlikte atmam lazım ya. Aa köpek. Pandaya bırak. Panda vur. Oy olmadı. Köpek yine pandaya bırak. Panda kaleden kaleye niye vuruyor kardeş? Keskin nişancı kurt. Oy keskin nişancı kurttan fake. Keskin nişancı kurt. Keskin nişancı kurt vursana. Vursana kaleci çıkardı. Ben de bunu alacağım. Uzayım. Ne yapıyor timsah? Pandaya attım. Köpeğe attım. Köpek pandaya ver. Panda vur. Hayır. Köpek yine pandaya ver. Panda vur. Köpek panda. Panda köpek. Hayır. Forvet kaplan. Benimki de var. Oy direkt. Mıknatıs çeksin seni. Forvet kaplan. Kaplan çalım attı. Forvet kaplan. Forvet kaplan kaleci çıkardı. Döndü vurdu yine kaleci çıkardı. Keskin nişancı kurt. Keskin nişancı kurt topu kaptı. Şutunu çekecek. Gol. 1-0. Bu gol. Çifte gol. Keskin nişancı kurt. Panda. Kaleci yine panda yine kaleci. Köpek pandaya bıraktı. Panda vurdu kaleci çıkardı. Forvet kaplan. Forvet kaplan aldı. Forvet kaplan gitmek istedi. Keskin nişancı kurt. Ortalık karıştı. Forvet kaplan vurdu. Savunma keskin nişancı kurt. Ben de bombalı attım. Bombalı. Bombalı. 2-0 öndeyiz. Panda. Savunma yapın. Köpek. Köpek pandaya ver. Panda vur. Oy, forvet kaplan. Forvet kaplan. Keskin nişancı kurt. Hadi. Vurun oğlum. Neler oluyor hayatta? Boğa gel. Hayır forvet kaplan atacak. Yes. Galibiyet. Galibiyet, galibiyet. İşte bu bebeğim. Ses kıstık mı arkadaşlar? Heh, tamam. Hayır canım istemem.
Kilidini aç. Altın. Aha. Taş kümesi. O forvet kaplanı profesyonel olarak. Forvet kaplan profesyonel. Satın aldım. Biraz daha alayım. Aha. Forvet kaplanı yükselteceğiz. Forvet kaplan ikinci seviye. Oh. What? 76 kazandım ve seviye 3. Yes. Kütlesi de arttı. Fırlatma hasarı. Şut gücü tamam. Forvet kaplan arttı. İkinci seviye olduk herhalde. What? 20 doldu. Ha, deneyim puanlarıymış. Burada bir ücretsiz şey daha mı var? Tilki topçu. Bu ne, günlük eşyalar? Bu ne ya? Sandıklar. Evet, Bartibi. Bundan maça geçelim. Aa, yeni seviye. Tamam oldu. Aa, Steve geldi, Steve. Karşımıza Steve var. Forvet Kaplan. Forvet Kaplan. Kimse yok ortalıkta. Sadece Forvet Kaplan var. Forvet Kaplan. Ya Forvet Kaplan'ımı yükseltmiştim. Bim bim bim. Kalbimde benim bim bim. Arkadaşlar ben bazı reklamları ezberliyorum. Ya panda niye hareket etmiyorsun? Panda. Panda. Pas pandaya, panda vurdu. Kaleci çıkardı. Yine panda, yine aslan. Keskin nişancı kurt. Kurt aldı. Keskin nişancı kurt direkten döndü. Köpeği yolladık. Pandayı yolladık. Keskin nişancı kurt. Gol olması lazım. Oy, timsah, timsah yedi onu. Timsah çekiştireceğim. Allah. Bir dakika, 5 olsun. 5 değil bak. Şeyle şey aldım. 10 olması lazım. Yok. Bim bim bim. Kalbimde. Hadi forvet kaplan. Kaleci çıkardı forvet kaplan. Yine kaleci. Ya pandaya versene. Panda. Vur panda. Keskin nişancı kurt. Panda. Vur. Bu iş kalenin dibine soktu. Boğa gir oyuna. Pandayı öldürdü, gol. Keskin nişancı kurt.
Şimdi köpeği yolladım. Onun üstüne bir de panda. Panda vur panda. Panda uyuma panda ya. Öf. Ya bırak timsah. Öf, timsah hepsini yedi bitirdi. Ha, bomba attım oraya. Ya önüme çıkmayın. Ne kadar karıştı ortalık. Kaleci ölecek. Kaleci ölecek lan. Aha, keskin nişancı kurt. Forvet kaplan. Hayır savunma. Oy, savunmaya gel. Ay, hadi lan. Ya bırak artık timsah bizi ya. Aa, kaleci yok. What? What the fuck? Heh, tamam. Tamam. Bak, kaleci yoktu. Kulübe katılabiliyor muyuz? Neyse bir Brawl Stars yayına girelim mi? Arkadaşlar. Girelim. Brawl Stars neredesin Brawl Stars? Bakalım Brawl Stars. Haydi Brawl Stars. Haydi. Keşke canlı yayın açabilseydim. İşte bu zamanlarda canlı yayın çok lazım oluyor ya. 41 aboneyiz. Daha var. 9 abone daha lazım. 9 abone daha istiyorum. Supercell. Haydi Supercell. Neyi bekliyoruz? Of. Buraları baştan okuyalım bence arkadaşlar. Yama notları. Ya herhalde bu bayağı bir sürecek ya. Bugün belki de gelmez. Yama notları klasik savaş güncellemesi. Yeni savaşçı Clancy. Tür yüksek hasar. Özellik. Clancy yetenekleriyle rakip savaşçıları vurduğunda künye kazanır. Kazandığı künyeler belirli sayılara ulaştığında saldırılarını geliştiren yükseltmeler de elde eder. Saldırı baloncuk. Birinci aşama 0 künye. Boya dolu bir baloncuk atar. 15 künye her saldırısında 2 baloncuk atar. 30 künye çapraz giden baloncuk kazanır. Her saldırısında çaprazlama 2 baloncuk daha atar. Ayrıca hareket hızı da artar. Süperi fırtınaymış. Birinci aşamada ileriye doğru bir baloncuk fırtınası gönderir. İkinci aşamada Clancy baloncuklarını daha ileriye gider. Üçüncü aşamada fırtına da daha fazla hasar verir. Aksesuar verimli atışlar.
Clancy 5 saniye boyunca 2 kat künye kazanır. Aksesuar taktiksel geri çekilme. Clancy hızlanır ve bir mermi doldurur. Yıldız gücü keşif. Clancy oyunu 3 künye ile başlar. Yıldız gücü sıradaki. Clancy bir düşmanı yok ettiğinde cephanesi doldurur. Yeni savaşçı Berry destansı. Berry üzüm değil miydi lan? Özellik. Berry'nin süper özelliği hem düşmanlara hasar verdiğinde hem de dostlarını iyileştirdiğinde dolar. Saldırı erime. Berry hedefleri alana erimiş dondurma atarak dostlarını iyileştirir. Düşmana hasar verir. Erimiş dondurma hem isabet ettiğinde hem de zaman içinde etki bırakır. Süper leziz servis. Berry ileri atılır. Kendi etrafında dönerek etrafa erimiş dondurma saçar. Dostlarını iyileştirip düşmanlara hasar veren bu erimiş dondurma hem isabet ettiğinde hem de zaman içinde etki bırakır. Aksesuar dostlar sağ olsun. Berry kuyruğunu sallayarak düşmanları geri püskürtür ve yakındaki dostlarını 1080 puan iyileştirir. Aksesuar güzelmiş, dostlar sağ olsun. Aksesuar katkı maddeleri. Berry'nin bir sonraki saldırısında alan etkisi %100 daha uzun sürer. Yıldız gücü böyle iyi. Böyle iyi. Yıldız gücü. Berry kendi erimiş dondurmalarının üzerinde atışlarını. Arkadaşlar bu güzelmiş bu arada. Yıldız gücü anti temiz. Berry'nin temel saldırısı <clears throat> dondurma olmayan alanları isabet ettiğinde %20 ekstra hasar verir. Savaşçılardaki değişiklikler. Frank. Frank'in saldırısı hızı sağlığı azaldıkça artıyor. Saldırısı hızı saldırı anlamadım lan. Frank'in saldırı hızı sağlığı azaldıkça artıyor. Ha, anladım. Mesela yavaş yavaş vuruyor diyor, böyle çekici yavaş vuruyordu. Bakayım Menk. Mekasındayken Meg'e bakalım. Megasındayken yaptığı normal saldırılarda daha fazla mermi atıyor. Verdiği hasar ve menzili azaltıldı. Chester. Chester'ın yıldız gücü çıngırak çılgınlığı artık Chester'ın temel saldırıları arasında. Bu da demek oluyor ki Chester'ın saldırıları artık varsayılan olarak 4 aşamalı. Yeni yıldız gücü tek çıngırak çılgınlığı. Arkadaşlar Chester da güzelmiş. Yeni hiper şarjlar. Barley öfke dolu şişe. Barley etki alanındaki çalıları yok eden 3 büyük şişe atar. Piper, <laughs> Piper diye okuyorum. Piper tam isabet. Piper daha yüksek hızda kaçar ve ardından daha da fazla bomba bırakır. Ayrıca indiği yerdeki engelleri yok eder. Düşmanı geri püskürtür. Frank sismik darbe. Frank'in süper saldırısı etrafında tam bir daire hasar verir. Ems sis perdesi. Ems süper özelliğini etkinleştirdiğinde düşmanlarını etki alanının dışına iter ve bir dost sprey saldırısı yapar. Angelo tam bana göre. Hiperşarj sırasında Angelo'nun süperi kendisi takip eder. Gale kar fırtınası.
Gale süper saldırısında daha geniş bir açıyla iki atış yapar ve düşmanlarını daha da geri püskürtür. Rico hileli atış kralı. Rico'nun süper saldırısında attığı mermiler daha da uzağa seker. Seker pardon. Klasik savaş. 2019'a geri dönüyoruz. Mega kutular geri döndü. İki klasik oyun modu. Yeni eski kostümler. Mega kutular. Mega kutular açabileceksiniz. Yıldız oyunu bir yeni etkinlik sırasında görevler, mücadeleler ve etkinlik ortamında gelecek. Arkadaşlar, yıldız jetonu eski haline dönüyor. O şekilde olmuyor. Yıldız jetonuyla açıyoruz onu da. Ama Star yolundan bilmiyorum. Mega kutular altın güç puanı, mücevher, elmas, dipi katlayıcılar, savaşçılar, oyuncu simgeleri, rozetler, kostümler ve yeni Rico hiperşarj kostümünü iki farklı renk seçeneğiyle içerebilir. Oyuncular mega kutuları dükkandan satın alabilir. Ha, eskisi gibi. Büyük kutu alttaydı. Mega kutu yukarıdaydı ama sadece mega kutu geliyor arkadaşlar. Oyuncular mega kutuları dükkandan satın alabilir. Yeterli sayıda mega kutu açtığınızda yeni Rico hiperşarj kostümünü ücretsiz alırsınız. Tüm klasik oyun modları aşağıdaki kısıtlamaları içeren bir etken vardır. Savaşçıları en fazla 9. seviye olabilir bu şeyde. Klasik oyun modunda. Hiperşarj aksesuar ve eşyalar kullanılamaz. Sadece ilk yıldız gücü kullanılabilir. Brawl Stars 2019'a dönüyor. Klasik oyun trompet. Ha, bu çok güzeldi. Evet. Herkesin aynı savaşçıyla başladı. Herkesin herkese karşı olduğu bir oyun modu. Yani tek hesaplaşma gibi. Ama herkes mesela bir de şey oluyor. Herkes aynı savaşçıyla başlıyor. Sonra bir de hangi oyun moduydu? Vurunca o savaşçıya dönüşüyordu. Bu okuyalım. Bu modda oyuncular her düşman yok ettiğinde belirli bir sıraya göre bir sonraki savaşçıya dönüşün. Aynen. Son sıradaki savaşçıya dönüştükten sonra geriye kalan tek düşmanı da yok eden oyuncu oyunu kazanır. Ha, ayna savaşıydı pardon. Tüm oyuncular aynı klasik savaşçıyla oynar. Sadece klasik haritalar ve modlar vardır. Ayna savaşçı etkinlik boyunca değişir. Döneminde savaşçılar vardır. Bo ile başlıyorsun. Barley, Brock, Bull, Colt, Crow, Dynamike, El Primo, Jessie, Mortis, Nita, Poco, Rico, Shelly, Spike, Piper, Pam, Daryl, Penny, Frank, Leon. Klasik savaşa özel rengi yenilenen tüm kostümler yıldızlı Shelly aynen. Ben de yıldız Shelly vardı. Yıldızlı Shelly bu sefer. Etkinlik boyunca mega kutulardan, etkinlik sonra ise katalogdan alınabilecek. Hükümdar Rico ve renk çeşitleri klasik savaş etkinliği sırasında alınabilecek. Bu kostümler muhtemelen ileri bir tarihte tekrar oyuna gelecek. Bu kostüm etkinliğe özel olmasa da katalogdan alınamayacak. Sosyal özellikleri de geliştirme bence yani bu çok Önemli bir şey değil. Artık takım olmak daha kolay. Takım kur dövmesiyle arayüz bileşenleri yeniden tasarlandı. Arkadaşlar takımı, buna gerek yok. Bu zaten bir şey değil. Heh, yeni kostümler. Canavarlara karşı Poseidon Riti. Dion. Aa! Bir dakika. Angelo Süper Ender mi oldu? Riti gizemli. Angelo Süper Ender. Aa. Angelo destansıydı. Aa, Melody de destansıya düşmüş. What? Bull gizemli mi? Piper da gizemli olmuş. Bir dakika ya. Keşke kromatiği de geri getirirlerdi. Deniz anası. Sandy what? Sandy destansı mı? Aha. Bonnie Süper Ender. Gale destansı. Sprout destansıya düşmüş. Ben yanlış mı anladım ya? Yok yok, ben yanlış anladım büyük ihtimalle. Aynen. Çünkü şey ilk savaşçı yazıyordu üstünde. Yani bence daha gelmesine var bunun ya. Tekrar dene diyelim ben. Yok. 4 gibi gelecek büyük ihtimalle ya. Yüz ücretsiz mega kutuyu ne ara açtın ya? Bakalım arkadaşlar şuna. Ben yine dün kaçırdım kesinlikle ya. Dur bak, ses açayım. Aa, Fairy reklamı geldi ya.
Ben ekonomik olsun diye bidon kullanıyorum.
Ben aynı miktarla çok iş yapan Fairy ekonomisinden yanayım.
Fairy reklamı geldi.
Yeni Fairy soğuk suda güçlü yağ çözme teknolojisiyle aynı miktarda en çok satan bidona göre 3 kata kadar daha fazla bulaşık yıkar.
633 bin oldu.
Yeni Fairy 3 kata kadar daha fazla bulaşık yıkar, cebinize iyi bakar.
Lan hadi hadi. Of, Tommy'nin reklamı.
Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar.
Atlet
Bugün abi Sneak Peek'lerin ilk bölümüyle karşınıza geliyorum ve yeni güncellemeyle birlikte oyuna gelecek tüm yeni özellikleri bu videoda sizlere göstereceğim. Bu tarzda videoların devam için bu videoyu sizlerden en az 5000 like bekliyorum ve kanala abone değilseniz abone olarak destek olabilirsiniz diyeyim, hemen videoya geçeyim. Yeni özelliklere geçmeden de önce sizlere bir çekiliş haberi vermek istiyorum. Ekranda da gördüğünüz Minotaur Bull kostümünü benden eğer ki kazanmak istiyorsanız yapmanız gerekenler oldukça basit abi. Öncelikle dükkanın en sağından içerik gösteri destek bölümünden ustayı destek verilen yapmanız gerekiyor ve sonrasında ise bu videoya like atmanız ve kanala da abone olmanız gerekiyor. Ve tabii ki de çekiliş kazananlarına ulaşabilmem için videonun yorumlar kısmına da Discord kullanıyorsanız Discord boşluk kullanıcı adınız, Instagram kullanıyorsanız da Instagram kullanıcı adınızı yazmanız gerekiyor. Saydığım bu şartları yerine getiren kişiler arkadaşlar Minotaur Bull kostümünü hediye ediyorum. Çekiliş haberini verdikten sonra artık Yeni güncelleme ile birlikte oyuna hangi yeni özellikler gelecek, buyurun sizlere göstermeye başlayayım. Öncelikle bütün sneak peek videolarımda olduğu gibi arkadaşlar arka planlar ve müzikleriyle sizleri baş başa bırakacağım. Evet, ilk arka plan ve müziğimiz geliyor. Bu da abi ikinci arka plan ve müziğimiz. Ve bu da abi klasik Brawl Stars arka plan müziğimiz. Ve bu da arkadaşlar başka bir arka plan ve müziğimiz.
Arkadaşlar sol tarafa mega kutu gelmiş.
Ve bu da korsan temamızın arka plan ve müziği. Evet, arka plan ve müziklerimiz bu kadardı abi.
Arkadaşlar bu dün mü oldu ya?
Ve oyuna gelen diğer küçük özelliklerden bahsetmek istiyorum arkadaşlar sizlere. Öncelikle oyunun profil kısmına girdiğimizde yeni bir şöhret seviyemiz geldi. İsmi Uzaylı Şöhreti ve gördüğünüz gibi sırasıyla Uzaylı Şöhreti 1 için 50.000 kredi, Uzaylı Şöhreti 2 için 100.000 kredi ve Uzaylı Şöhreti 3 için ise 150.000 kredi istemekte ve görüntüsü abi bu şekilde.
Uzaylı şöhreti.
Ve oyunun profil kısmında arkadaşlar değişerek bu hale geldi ve gördüğünüz gibi artık burada 3-3 tek sefer ve çift seferiniz en sağda olurken aşamalı ya daha ayrıntılı görebiliyorsunuz. Supercell ID'lerinizle benzersiz ID'ler oluşturabiliyorsunuz ve kupa kısmı da sol tarafa eklendi arkadaşlar. Ve yine aynı şekilde en sağ üstte hesabın oluşturulma yaşını da tarihini de görebiliyorsunuz abi. Aynı şekilde mücevher sınırı da artık oyundan kalktı. Dilediğiniz kadar mücevheri biriktirebiliyorsunuz. Oyun içindeki aktif arkadaşları falan görebildiğiniz bir buton vardı.
Bunlar nasıl giriyor oğlum ya?
O da abi şu kulüp kısmının altına gelmiş durumda ve buraya tıklarsanız arkadaşlar takım oluştur derseniz mesela burada arkadaşlar gördüğünüz gibi QR kodla vesaire de abi takımlara katılabiliyorsunuz artık. Ve artık takım içerisinde mesaj yazmak isterseniz arkadaşlar şöyle bir buton çıkıyor ve buradaki mesajınızı hızlı bir şekilde girebiliyorsunuz ve arkadaşlar burada hızlı bir şekilde kısa mesajlar yazabiliyorsunuz. Evet abi, oyuna gelecek olan bu ufak tefek değişikliklerden sonra asıl abi güncellemenin ana konusu olan Klasik Brawl etkinliğini sizlere göstermek istiyorum. Şu anda da ekranda da görüyorsunuz abi. Klasik Brawl etkinliği neden önemli? Çünkü Klasik Brawl etkinliğiyle beraber 12 Temmuz'da oyuna mega kutular da geri dönüyor. Ve yine aynı şekilde abi 31 Temmuz tarihinde de mega kutular Klasik Brawl etkinliğiyle beraber oyundan tekrardan kaldırılacak. Yani 19 gün boyunca biz oyunda mega kutuları görebileceğiz abi geçici bir süreliğine. Klasik Brawl etkinliğine özel iki tane yeni oyun modumuz var. Bir tanesi aynı oyun modu, diğeri de trampet oyun modu.
Aa.
Ve biz bu etkinlikle beraber arkadaşlar ücretsiz mega kutular açabileceğiz ve her oyuncu bu etkinlik boyunca ortalama 20 tane ücretsiz mega kutu açabiliyor abi.
Mega kutular 20 gün.
Tabii ki de daha fazlasını da açabilirsiniz. Mega kutuları ücretsiz olarak toplamanın ise tek yolu abi yıldız jetonları ve biz bu yıldız jetonlarını Klasik Savaş etkinliğiyle gelecek olan iki yeni oyun modunda günün ilk zaferlerinde kazanabiliyoruz abi. Buradan iki tane ve tabii ki de sadece buradan değil arkadaşlar, yine aynı şekilde normal kupa etkinliklerindeki haritalardan da yine mesela savaş topunda var görüyorsunuz, sıcak bölgede var. Bu modlarda aldığımız günün ilk zaferlerinde yine bu yıldız jetonlarını toplayabiliyoruz ve aynı şekilde oyunun görevler kısmına da yine bu yıldız jetonlarını toplayabileceğimiz görevler gelecek.
Arkadaşlar ya.
Klasik Savaş etkinliğiyle beraber oyuna yine mega kutu mücadelesi de gelecek. Oralardan da ücretsiz mega kutular açabileceğiz. Aynı canavar yumurtası etkinliğinde olduğu gibi dükkandan da bir özel teklif halinde mega kutuları satışa sunacaklar. Oradan da parayla açabileceğiz. Ve eğer ki 10 tane mega kutu açarsanız solda da gördüğünüz Rico'nun hiper şarj kostümü olan Hükümdar Rico kostümünü de ücretsiz bir şekilde kazanabileceksiniz. Birazcık nostalji yapalım ve sizlerle beraber ücretsiz tam 100 mega kutuyu açmaya başlayalım. Ve hemen abi üstüne tıkladım ve artık ücretsiz 100 mega kutuyu tıpkı eskisi gibi 2019-2020'de olduğu gibi Açmaya bir başlayalım arkadaşlar. Bu arada mega kutuların içerisinden neler çıkıyor, onları da sizlere söyleyeyim. Görüyorsunuz, oyuncu simgesi de verdi.
Ha, bu eskiye girmiş pardon.
Altınlar, güç puanları, mücevherler, elmaslar, kostümler, karakterler, DP katlayıcıları, oyuncu simgeleri, rozetler, Rico'nun hiper şarj kostümleri, eski klasik kostümler de dahil olmak üzere. Kısacası oyuna dair her şey çıkabiliyor arkadaşlar. Yani inanılmaz gerçekten.
Bu eskisi arkadaşlar. <clears throat> Yani bayağı bir bekleyeceğiz büyük ihtimalle. Herhalde bayağı bir bekleyeceğiz bunun için. Ben de herhalde CapCut'tan bazı yerleri keseceğim. Üf. Vallahi sıkıldım ya. Mega kutuyu geri götürmeyin. Ben hiç anlamadım var ya. Üf. Beyinsizim herhalde ben. 25 dakika oldu video. Arkadaşlar herhalde hiç olmayacak ya. Aynen bakım molası. Arkadaşlar bakım molası geçene kadar bayağı bir sürecek büyük ihtimalle. Ben o yüzden bir videoyu kapatayım, sonra geldiği zaman yine şey yaparız. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.